Merhaba. Şimdi de tesbih çiçeğiyle geldik. Anavatanı Güney Afrika. Birkaç isim vermişler bu çiçeğe. Boncuk dizisi deniyor, inci tanesi deniyor. Bir de bunların iki cinsi oluyor. Bazıları limon şeklinde, daha uzun. Bendeki bu bezelye gibi, boncuk gibi yuvarlak türü. Bunlar bayağı uzuyor. Çok da çabuk çoğalıyor. Kendiniz de çoğaltmayı denediğinizde şaşıracaksınız. Nasıl bu kadar hızlı gelişti diye. Şimdi çoğaltmak için ben şu ortalardan seçiyorum. Çünkü aynı zamanda hava alması lazım bitkinin. Bakın içi nasıl dolu. Su verdiğimizde de artık yani çok fazla dolduğu zaman su altına gitmiyor. Aralardan böyle açarak vermek yerine biraz keserek rahatlatıyorum. Hem de çoğaltmış oluyorum. Şimdi buralardan biraz keselim. Böyle alalım. Toprağa değen yerlerde de kökleri oluşuyor. Bakın şunları da göstereyim. Şu altını görüyor musunuz? Kökler nasıl çıkmış? Şimdi ben bunun için Plant kaktüs toprağı kullanıyorum. Bu dış mekan bitkisi. İçeride de yetişiyormuş aslında ama havadar ortamı seviyor. Direkt güneş ışığı almayacak. Doğrudan aydınlık ortam olacak. Dış ortamda tabii ki daha iyi gelişiyor. Evet. Şu köklü olan yerleri biraz toprağa doğru sokuyorum. Hiçbir şey yapmasanız bile, böyle direkt koysanız bile o kendi kendine zaten büyüyor toprak üstünde. Daha sonra büyüyünce yine sarkıtabilirsiniz. Bunu normalde zaten dışarıda duruyor. Aşağıya kadar uzanıyor. Saç gibi duruyor. Ama şimdi çoğaltma yapmak için, daha iyi görebilmeniz için içeriye aldım. Bir de böyle kafa şeklinde saksılar satılıyor. Benim de yok. Almayı düşünüyorum ondan. Çok güzel üstüne koyunca bu boncuklar kadının saçı gibi duruyor. Evet. Ben böyle bitkileri kesip çoğaltmak istersem ilk koyduğumda hiç sulamıyorum. Çünkü bu kesildiği yerlerden çürüme yapabiliyor. Biraz beklemek gerekiyor ki o yerler kendini onarsın, kapansın. Daha sonra sulayacağız. Bakın bu şimdi böyle doldurdu. Daha sonraki videoda size bunun sarkmış halini de göstereceğim, büyüdüğü zamanı. Bu kadar kolay. Hoşça kalın.